Esselamu Aleyküm. İsmim Muhammed Karmış, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Peygamberimizin Hayatı 6. sınıflar için seçmeli dersi arkadaşlar. Bu videoda göreceksiniz. Peygamberimizin gençlik yılları. Evet, birinci üniteye baktığımız zaman arkadaşlar, birinci ünite Peygamberimizin gençlik yılları. Neler öğreneceğiz? Peygamberimizin çocukluk yılları, Peygamberimizin gençlik yılları, Peygamberimizin Mekke ve Medine yılları, bir hadis öğreniyorum. Bu alt başlıkları göreceğiz ve öğreneceğiz arkadaşlar. Peygamberimizin annesinin, babasının ve dedesinin isimleri nelerdir? Bir düşünün arkadaşlar kendi içinizden. Birazdan cevabını bulacağız. Evet, Peygamberimizin çocukluk yılları. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 571 yılında Rebiülevvel ayının 12. gecesi Mekke'de dünyaya gelmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin gözde gençlerinden olan Abdullah ve Amine'nin oğludur. Yani babası Abdullah, annesi Amine'dir. Babası bir ticaret yolculuğu esnasında Medine'de vefat edince Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha doğmadan yetim kalmıştır. Dedesi Abdülmuttalip Mekke'nin ileri gelenlerindendir. Kur'an-ı Kerim'de ismi Ahmet olarak da geçen Peygamber Efendimiz'e dedesi Muhammed ismini vermiştir. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz doğduğu dönemde, o dönemde bebekler Mekke çevresindeki bölgelerden gelen süt annelere emanet edilirdi. Böylece Mekke'nin sağlıksız ikliminden uzaklaşmış olurlar ve konuşmayı Arapçanın en güzel şekilde konuşulduğu bölgelerde öğrenirlerdi. Abdülmuttalip de geleneğe uygun olarak sevgili torunu için bir süt anne aradı. Sonunda onu Sa'doğulları kabilesinden Halime'ye teslim etti. Peygamberimizin gelişiyle Halime'nin hanesinde bolluk ve bereket olmuştu, meydana gelmişti.
Halime 2 yıl sonra sevgili Peygamberimizi annesine geri getirdi. Lakin o dönemde şehirde salgın hastalık tehlikesi olduğu için süt annesinin yanında, yani Hazreti Peygamberimiz süt annesi Halime'nin yanında 2 yıl daha kaldı. Böylece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 4 yıl boyunca süt annesinde kalmış oldu. Annesiyle beraber yaşamaya başlayan sevgili Peygamberimiz 6 yaşına gelmişti. Annesi ve dadısı Ümmü Eymen ile birlikte akrabalarını ziyaret etmek için Medine'ye gitti. Annesi ve dadısı, yani Peygamberimizin annesi Amine ve dadısı Ümmü Eymen beraber akrabalarını ziyaret etmek için Medine'ye gitti. Medine'de bir ay kadar akrabalarıyla mutlu günler geçirdiler. Mekke'ye dönerlerken Peygamber Efendimizin annesi hastalanarak vefat etti. Dadısı Ümmü Eymen onu Mekke'ye götürüp dedesi Abdülmuttalib'e teslim etti. Sevgili Peygamberimiz 8 yaşına kadar Abdülmuttalib'in yanında kaldı. Abdülmuttalip torununa karşı büyük bir sevgi ve merhamet beslerdi. Peygamberimiz dedesinin vefatından sonra Ebu Talib'in yanında kalmaya başladı. Amcası biliyorsunuz Ebu Talip. Ebu Talip ve eşi Fatıma Peygamberimizi kendi evlatları gibi seviyorlardı, ayrım yapmıyorlardı. Peygamberimiz de ticaretle uğraşan amcasına çıktığı yolculuklarda yardım ediyordu. Gerektiğinde hayvanları otlatıyor, elinden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyordu. Çevrenizde bir haksızlık yaşandığını görürseniz ne yaparsınız? Videoyu izlerken biraz düşünün arkadaşlar. Peygamberimizin gençlik yılları. Sevgili Peygamberimiz gençlik çağında cahiliye döneminin bütün kötülüklerinden uzak durmuş, insanların parmakla gösterdiği örnek bir genç olmuştu. Kötülüklerden uzak duran genç. Peygamberimiz de gençliğinde hiçbir zaman Allah'a şirk koşmamış ve putlara tapmamıştı. İçki, kumar gibi gençler arasında yaygın olan kötü alışkanlıklardan uzak durmuştu Peygamberimiz.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Kötülüklerden sakınmanın aslında en kolay yolu onların yapıldığı yerlerden ve kötü arkadaştan uzak durmaktır. Yani arkadaşlar, kötülüklerden korunmak istiyorsanız kötülüklerin yapıldığı mekanlardan, kötülüklerin olduğu alanlardan uzak duracaksınız ve kötü insanlardan, kötü arkadaşlıklardan uzak duracaksınız. Bunlardan uzak kalırsanız, bunlarla bağlantı kurmazsanız eğer kötülüklerden, canınızın yanacağı şeylerden uzak kalmış olursunuz arkadaşlar. Toplumsal sorunlara duyarlı ve güvenilir genç. Cahiliye dönemi ayetlerine göre yaşayan Mekke'de kötü davranışlar yaygındı. Güçlüler zayıfları ezer, garibanların malları zorla ellerinden alınırdı. Az evvel size sordum ya arkadaşlar, haksızlık karşısında ne yaparsınız diye. Herhalde düşünmüşsünüzdür. Birazdan bunun cevabını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatında nasıl yapmış birlikte bakıp göreceğiz. Bu arada kalplerinde iyilik ve adalet duygusu olan insanlar haksızlıklar karşısında birlik oluşturdular. Bu insanların girişimiyle Hz. Muhammed'in gençliğinde henüz peygamber olmadan önce Mekke'de Hilfül Fudul yani Erdemliler Topluluğu arkadaşlar. Hilfül Fudul, Erdemliler Topluluğu isminde bir topluluk kuruldu. İşte Peygamberimiz gençliğinde Hilfül Fudul'a yani Erdemliler Topluluğu'na katılarak haksızlıkların karşısında durmaya gayret göstermiştir arkadaşlar. Mekkeliler şehir dışına çıkacakları zaman kıymetli eşyalarını peygamberimize bırakırlardı. Çünkü onun emaneti ne kadar iyi koruduğunu bilirlerdi. Hiç kimse Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğru sözlülüğünden şüphe duymazdı. Bu sebeple peygamberimize henüz peygamber olmadan önce el-Emin yani güvenilir kişi lakabını vermişlerdi. Adaletli hakem. Peygamber Efendimizin gençlik yıllarında güvenilir ve dürüst biri olduğunu gösteren olaylardan biri de Kabe hakemliği olayıdır.
Su baskınları ve sellerin etkisiyle yıkılmaya yüz tutan Kabe'nin onarımına ihtiyaç vardı. Mekke'deki tüm kabileler bu iş için görev paylaşımı yaparak Kabe'nin onarımı konusunda birlikte çalışmaya başladılar. Sıra Hacer-ül Esved denilen siyah taşın yerine yerleştirilmesi işine gelmişti. Sevgili gençler, hiçbir kabile bu şerefli görevi bir diğerine bırakmak istemiyordu. Bu sırada arkadaşlar aralarındaki tartışma giderek hareketlenmeye devam ediyordu kabileler arasında. Çünkü bu taş Kabe'nin ilk yapımından bir hatıraydı ve manevi değeri çok yüksekti. Hacer-ül Esved'i yerine yerleştirme konusunda çok büyük bir anlaşmazlık çıkmıştı. Mekke'nin yaşlılarından biri öne çıkarak şöyle bir teklif sundu. Şu kapıdan ilk gelen kişi hakem olsun ve sizler bu sorunu onun uygun göreceği şekilde çözün dedi. Oradakiler de bu teklifi kabul etti ve beklemeye başladılar. Kabe'nin kapısından ilk kim girecek diye beklediler. Gelen kişi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Mekkeliler ona çok güveniyorlardı. Çünkü arkadaşlar El-Emin lakabını taşıyordu arkadaşlar. Güvenilir kişi ve bu sebeple emaneti her zaman ona emanet etme noktasında bir özen gösteriyorlardı ve onun sözlerine çok çok güveniyorlardı arkadaşlar. Ve hakem olarak elbette adaletli bir karar vereceğinden emindiler. Peki Peygamber Efendimiz nasıl bir yol izledi? Peygamber Efendimiz hırkasını çıkarıp yere serdi ve Hacer-ül Esved'i onun üzerine koydu. Her kabileden bir kişi hırkanın bir ucundan tutarak taşı kaldırdı. Peygamberimiz de taşı yerleştirdi. Bakınız, her kabileden bir kişi tuttu, kaldırdı ve Kabe'ye doğru götürdü ve Peygamberimiz de taşı yerine yerleştirdi. Böylelikle kabileler arasında da bir husumet çıkmamış oldu. Bu arada Topkapı Sarayı'nda muhafaza ediliyor o Peygamber Efendimizin hırkası. Resimde videonun sağ tarafında görüyorsunuz arkadaşlar.
Peygamberimizin Gençlik Yılları ünitesine devam ediyoruz arkadaşlar. Hazreti Hatice ile evliliği ve çocukları. Zamanın tüccarları arasında Hatice binti Hüveylid adında zengin bir hanım vardı. Mekkeliler ona kötülüklerden uzak duran temiz hanım anlamına gelen Tahire lakabını vermişlerdi. Hazreti Hatice Şam'a giderek ticaret kervanını Peygamberimize teslim etti. Peygamber Efendimiz görevini başarıyla tamamlayarak Mekke'ye döndü. Hazreti Hatice bu süreçte Peygamberimizi daha yakından tanıma fırsatı bulmuştu. Bir arkadaşı aracılığıyla ona evlilik teklifinde bulundu. Hz. Muhammed bu teklifi kabul edince Mekke'nin emini ile Tahiresi evlendiler. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hz. Hatice evlendiler arkadaşlar. Sevgili gençler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hz. Hatice'nin 6 çocukları oldu. Şimdi bu çocuklara bakalım. İsimleri nelermiş? Birincisi Kasım, ikincisi Zeynep, üçüncüsü Rukiye, dördüncüsü Ümmü Gülsüm, beşincisi Fatıma ve altıncısı Abdullah. Peygamber Efendimiz'e ilk çocuğu Kasım'a nispetle Ebul Kasım, yani Kasım'ın babası denildi. Kasım ve Abdullah henüz bebekken vefat etmiştir arkadaşlar. Tabloda Peygamber Efendimiz ile Resulullah Efendimizle Hazreti Hatice'nin 6 çocuğunun isimlerini görüyorsunuz. Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Hazreti Hatice'nin evlendiklerinde eşine hediye ettiği kölesi Zeyd bin Harise de bu evin evlatlarından biri gibiydi. Daha sonraki yıllarda Peygamberimiz onu özgür bıraktığı halde Zeyd onun yanından ayrılmamıştı. Zeyd bin Harise ismi ilk Müslümanlardan biri olarak tarihe geçmiştir. Sevgili gençler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maddi olarak zor günler geçiren amcasının yükünü hafifletmek istemiş, amcasıyla konuşup iznini alarak Hazreti Ali'nin bakımını üstlenmişti. Böylece Hazreti Ali Peygamber Efendimizin evinde yaşamaya başlamış ve Hazreti Ali de ilk Müslümanlardan biri olmuştu. Az önce duyduğunuz üzere Zeyd bin Harise ve Hazreti Ali ilk Müslümanlardandır arkadaşlar.
Hira günleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı toplumda insanların çoğu tevhid inancından ayrılmış ve putları ilah edinmişlerdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise hayatının hiçbir döneminde, yani peygamber olmadan dahi önce hiçbir kötü davranış ve hiçbir kötü alışkanlığı bulunmamakla birlikte putlara da tapmamıştır. Yani peygamber olmadan önce de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her türlü kötülükten ve şirkten münezzehti arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşlarına yaklaştığı sıralarda tefekkür için inzivaya çekilmeye başlamıştı. Resimde görmüş olduğunuz Nur Dağı Hira mağarası içerisinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına biraz yiyecek alıyor. Hira Dağı'nda Kabe'yi uzaktan gören küçük mağarada derin düşüncelere dalıyordu. 610 yılı Ramazan ayının sonlarıydı. Yine Hira'daki mağarada düşüncelere dalmışken bir ses de irkildi. Evet, daha önce hiç görmediği heybetli bir varlık ona ikra, oku diyordu. Bu varlık Allah'ın emirlerini peygamberlere ileten melek Cebrail'di. Ama Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu tanımadığından korku ve heyecanla ben okuma bilmem diye cevap verdi. Cebrail aleyhisselam daha sonra Alak suresinin ilk ayetlerini okudu. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir embriyodan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediklerini öğretti. Bakınız arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e burada Nur'da Hira mağarasında ilk vahiy geliyor bir Ramazan ayında. İlk inen sure Alak suresinin ilk 5 ayeti arkadaşlar. Kabe hakkında neler biliyorsunuz? Düşünelim biraz. Peygamberimizin Mekke ve Medine yılları. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda birinci ünite Peygamberimizin Gençlik Yılları, Peygamberimizin Mekke ve Medine Yılları alt başlığından devam edeceğiz. Kanalımızda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi, seçmeli dersleri ve Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersini arkadaşlar göreceğiz. Bu şekilde konu özetleri videosunu sizlerle paylaşacağız Allah kısmet ederse. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.